Veya bizim sosyal medya hesaplarımız üzerinden istesinler, biz bunları ulaştıralım. İnsanları terörize ediyor bu adamlar. Bizim şahıslara yönelik, bireylere yönelik böyle bir algımız yoktur. Kamu vicdanı yaralanmıştır. Halkın kamu yararına bilgi edinimi söz konusu olmuştur. Biz bu eylemleri geliştirmişizdir. Orada tavır koymuşuzdur. Nedir? Erzurum'da beş tane işçi ölmüştür. Bu ülkenin İçişleri Bakanı diye tırnak içerisinde söylüyorum. Yani tabirleri söylerken utanır hale geldik. Beş işçinin öldüğü yerde davul zurnayla insanlara nereden bileyim beni sevdiğini taklat göreyim diyebilen bir adamdı. Kulakları çınlayasıca eski İçişleri Bakanı. İblis Naim Şahin.
Evet. Evet.
E şimdi bu algının içerisinde yaşamak cidden zor, cidden yıpratıcı.
Hatırlıyoruz.
Eğer kendinize, kendiniz dışında birilerini dert ediniyorsanız yaşam güçleşiyor. Güçleşiyor. Biz